Merhaba, ben geldim. Denk geldiğin anda bu kahve falı senindir. Spontan, anlık bir kahve falı. Normalde pazar günleri yapmıyorum, çekmiyorum ama içimden geldi, yapmak, çekmek istedim. Abone olmanızı rica ediyorum. Etkileşim kurmanızı rica ediyorum. Bunu söylerken utanıyorum ama herkes gibi ben de söylemek zorundayım. Özel bakım isteyenler Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Ayrıca kazağım yoksunluktan değil de böyle almışım giydim işte. Ne bileyim. <laughs> Almışım. Şimdi şöyle hemen başlamak istiyorum. Burada kesişecek bir zaman var. Yani özellikle kalben e, ağrı çekenler, yani kalbinde hissedip e, acısını, eksikliğini hissedenler, defalarca ayrılıp bir araya gelenler. Yani öyle bir kişi hayatınıza girmiş ki defalarca yollarınız kesişmiş, tamam mı? Yani bitmiş, başlamış, bitmiş, başlamış, böyle bir durum söz konusu olmuş. Ama bir kalbin büyüklüğü, yani o kalpteki sevgi hep böyle idare etmiş. Hadi bundandır, hadi şundandır, ondandır. K harfi ve U harfi, adında soyadında K olan, U olan kişi, M harfi yine bu e, ilişkide ya kadında ya erkekte, ya kadının evladında ya erkeğin evladında var olan harfler, var olan isimler. Bir anahtar ki aydınlığa çıkacak. İşte burada bu kişiyle yaşanılan durum artık böyle bir yorgunluk, bir bıkkınlık, bir bezginlik getirmiş. Netice itibariyle burada dümdüz bir yola geçiş yapmışsın. Yani e, evet arkanı dönmüşsün, evet senden giden gitmiş ama aslında şu an daha dingin, daha dengeli, daha sakinsin. Ama yoğun bir özlem var, yoğun bir sızı var. Burada öyle kederli bir yüz var ki alacağın bir haber var. Yolların tekrar kesişmesi var. Senden gidenle senin yolun tekrar kesişecek. Ya benim burada gördüğüm bu işte bu yani. Üç kişi bir karşılaşma yaşayacaksın. Ama geçmişinden bir farz et ki bir markettesin ve bir karşılaşma, bir yol üzerinde bir karşılaşma, bir rastlantı ama geçmişte kalan biri. Ha bu görüşmediğin bir akrabandır, bu sevdiğin kişidir, bilemiyorum, ya da eski bir tanıdığındır. Her kimse üçlü beşli bir vadede bir karşılaşma yaşayacaksın. Hadi açalım bakalım.
O tutmuş. Şimdi dileğin her neyse, arzun isteğin her neyse gerçekleşecek. Çünkü çok net tutmuş. Bak, açmasam mı ya? Açsam mı açmasam mı? Hadi. Açılmıyor. <laughs> Fincan açılmıyor. Cidden açılmıyor. Şaka mı bu? Ah. Olur olur. Yine dileğiniz olur. Merak etmeyin. <laughs> Ne kadar çok ağlamışsınız. Ne kadar çok üzülmüşsünüz. Bakar mısın? İçin böyle artık kum gibi olmuş. Öyle bir hale gelmişsin ki içine sığmıyor, taşıyor. Öyle kederlenmişsin, öyle hüzünlüsün ki bana yorumlarda da belirtir misiniz? Şu son birkaç gündür kendinizi hüzünlü mü hissediyorsunuz? Hani üzgün, hüzünlü, geçmişi özler bir halde, hani geleceğe daha odaklanmaktan ziyade geçmişi özler bir halde misiniz? Burada çünkü içiniz karışmış, kafanız karışmış. Burada bir mandal düşünün. Mandalın böyle mandal iyice açılmış, tamam mı arkadaşlar? Bu açılan mandalda öyle bir şey var ki e, bir e, evlilik var. Bir tarafta bir evlilik, diğer tarafta kopmuş durumlar var. Yani burada benim gördüğüm aslında böyle e, medeni hali bekar olan e, kişilerden ziyade sanki böyle bir evlilik söz konusu, bir evlilik ortada, bir haksızlık ortada. Burada o mandal açılmış ve bir alanda tartışmalar, ee, özellikle bir kadın bir erkek sürekli bir münakaşa, sürekli bir ağız dalaşı, böyle değişik yani bir tartışmalı hane, bir tartışmalı ortam, gergin bir ortam, parmak sallayan bir erkek var. Bunlara dair duyacağın, alacağın, göreceğin şeyler olacak. Bunlar bu evde, bu hanede o çatı mandal gibi açılmış. Orada yaşanırken sen karma karışık olmuşsun kendi iç dünyanda. Öylesine kederlisin, öylesine kederlisin ki sanki bir şeyleri hissediyorsun önden. Sanki diyorsun, hmm, bence orada bu oluyor şu an. Bence o insanlar şu an bunu yaşıyor. Böyle de bir hissim var. Ama e, temeli sağlam hissettiğin şeylerin. S harfi, özellikle S harfi, arada kalmış S harfi, adında soyadında olabilir.
Arada kalmış, ne yapacağını bilemiyor şu an. Özellikle S harfindeki kişiler bir karmaşanın ortasında. Şimdi bir kurdale ama bu kurdale, kurdalenin düğümünü bir erkek atacak. Yani bir yardımcı olan kişi olacak. Hayatında bir kutlama yaşayacaksın. Ama bu iştir, ama bu aşktır. Fakat her ne olursa olsun bir erkeğin yardımıyla, bir erkeğin desteğiyle bunu yapacaksın. Ve önünde böyle altılı, yedili bir vade var. altı yedi hafta de buna hadi. Çünkü burada e, uzun bir zaman yok. Ama güzel bir kutlama, bir erkeğin desteği var. Hep böyle, nedir bu bilmiyorum, bir mandalın çözülmesi, yani saklı şeylerin ortaya dökülmesi, saklı şeylerin ortaya çıkması var. Sanki kolektifte gizlenen şeyler var. Bu fal benim için de geçerli, sizin için de geçerli. Sanki üstü örtülmüş, saklanan, gizlenen, hani böyle e, bilinmeyen şeyler, sanki bir mandal e, kırılmış ve o saklı, gizli şeyler ortaya çıkıyor. Çok ilginç, mandal çıkmış yani. üç dört alanda mandal ve bir şeylerin saçılması çıkmış. Bir kadın var. Ee, bu kadın böyle otuz beş kırklı yaşlarda diyebilirim. Hadi kırk beş, otuz beş, kırk beş. Bu yaşlarda bir kadın var ve bu yaşlarda bir kadının bir hastası var. Bunun haberini alacaksınız. Bir kadının ağzından duyacaksınız. Yani böyle bir sorun yaşadığını. Yanında, ama kendi hasta değil, yanında bir hastası var ve senin de alacağın bir haber var. Öyle küçük bir kulen yıkılmış ki ve e, hazmedemiyorsun. Yani senin olan bir şey senden alınmış, beşli bir zaman içerisinde alınmış ve şimdi sen bunun üzüntüsünü yaşıyorsun. Ama bu kargaşadan, bu döngüden çıkmışsın fakat çok kederlisin bugünlerde. Bakalım tabağınızda ne var hadi. Öyle katran kara kalmasın kalbinizde.
Çok içlenmişsin yahu. Nedir bu? Bir gelinlik yüreğe dert olmuş, bir ilişki, bir gelinlik. Evet, bildiğim bir gelinlik çıkmış. Acaba muradın mı olmadı, muradın mı yarım kaldı? Her neyse, ya bana yazın ya. Burada sanki bir hayal yarım kalmış, bir murat yarım kalmış, bir arzu, bir istek öyle bir yüreğine böyle katran gibi çökmüş ki e, senin karşındaki kişi böyle iki arada bir derede kalmış, tamam mı? Kadın da olsa erkek de olsa bir çıkış bulamamış, bir çare bulamamış ama ortada yarım kalan sen olmuşsun. Öyle bir haber patlamış ki senin böyle içine köz gibi düşmüş. Sen uzunca bir süredir bunun içerisindesin, bu olayı yaşıyorsun ya. Şimdi savrulmuş. Hep söylüyorum, sanki sel gider de tortusu kumu kalır ya. Öyle bir haldesin. Burada özellikle bağın olan, eğer çocuğun varsa ya da çocuğu olup da dinleyenler varsa, sanki çocukla ama e, genç bir çocuk, yani ergen de diyemeyeceğim. Genç bir çocuğu olan, hani böyle yirmili, yirmi beşli, yirmi sekiz o yaşlarda bir çocuğu olan varsa bu çocuğa dair bir olay, ani bir olay yaşayacak. Belki, belki bir cümle söyleyecek, canını yakacak. Öyle diyelim, tamam mı? Böyle bir durumla sanki bir sınanma, sanki bir imtihan, sanki bir e, keder, yani benim yaşadıklarım bana yetmiyor, bir de bununla uğraşıyorum diyenler olacak. Özellikle bağı olan evlada dair yaşanılacak şeyler var. Ayrıca burada söylediğim o gelinliğin yarım kalması var ya, onu yüreğinden, e, yani muradın yarım kalması o yürekten atılmıyor. Üçlü bir zaman içerisinde yaşanmış. Kalbinde hissettiğin kişi bir anda seni böyle ters çevirmiş. Ama üçlü bir zaman, yani üç yıl belki, belki üç yıl, belki üç ay ama uzun bir zaman. Ee, şimdi bir kapı, ya bunlar hep yaşanmış ve burada bir kapı, kapının içinde sen, üzerinde ince bir tortu, ince bir sıkıntı. O kadar çok dua edeceksin ki ani, belki ettin, belki dün, belki bugün ama e, ben bunu böyle bir anda olur olmadık bir yerde programlı değil, sanki böyle ellerini açıp sığınacağım bir an, dua edeceğim bir an. Zaten sen, sen aydınlık bir kapının içine geçmişsin. İnce bir zaman var ve bu e, engel de kalkacak. Öyle güzel bir ferahlığa adım atacaksın ki ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, sizin yollarınız canınızı yakan kişilerle tekrar kesişecek.
Ama yani burada yine sekizli bir zaman, sekiz yıl, üç yıl içerisinde yaşatılan kötü şeyler. Ama burada ne var biliyor musunuz? Kalben hala sevildiğini hisseden, hala sevgisi olanlar ya da karşısındaki insana inananlar tekrar kabul edecek. Burada birçok kişi sırt dönecek. Fakat bu aydınlık kapının içine girmiş, kapının içerisindesin. Ee, şey, e, böyle tülbentli bir kadın, yani böyle namaz kılan, okuyan tülbentli bir kadının da inanılmaz bir iyiliği, güzelliği sana dokunacak. Belki bir duası çok güzel çıkmış. Belki bir anne duası aldın ama başında öyle güzel ki çok güzel bir döneme geçiş yapıyorsun. Ya benim gördüğüm bu ama yollar tekrar kesişecek. Dileğin var mı? Dile bakalım. Üç tane haber alacaksın. Önündeki böyle on altı on yedi gün içerisinde üç tane ardı arda haber alacaksın. Ama bu haberlerin hepsi senin hayatına olumlu. Devletle alakalıdır, bir evle alakalıdır. Bir anahtarın düşüşü, bir anahtarın yeniden doğuşu var. Tertemiz bir dönem yani. Üç haber. Diledin mi? Oh. Ne çektin be? <laughs> Öyle derler. Aslında şey demeliyim, ne çektik be demeliyim değil mi? Büyük bir engel arkada kalmış. Bu çok net ama bu engel nedir? Hani bu engel neyin engelidir? Hayatınıza bu kadar sirayet etti. Bilmiyorum. Bu engel illa e, belki karşındaki insanın işiyle gücüyle alakalıydı. Belki hayatında başka bir anne figürü, kadın figürü vardı. Ama sağlam bir engel şimdi çekilmiş, şimdi yorgun. Yani engel olan kişi yorgun şu an. Ve burada senin sızma bir şekilde yolun açılmış. Hem anahtarla alakalı hem bir insanla alakalı bir dilek, bir arzu gerçekleşecek. Yani şöyle göstereyim. Bu engel artık dönmüş, ters düşmüş. Burada bir anahtar ve e, bir ihanet, ihanet son buluyor. Yani Bir ihanetle alakalı mevzu varsa bunu bana yazın. Bu dilekte yani seni aldatan, seni yarım koyan, seni yalnız koyan, başkasına giden biriyle alakalı bir şey mi diledin acaba? Burada öyle bir karışıklık var ki zihinden anahtar geçiyor, zihinden bir ihanete maruz kaldığın kişi geçiyor ama her neyse yaşayacağın bir olay var. Büyük bir engel arkanda kalmış canım benim. Hadi bir, hadi bir dilek tutun ya. Hadi içinizden bir şey geçirin bakalım. Oo. Şimdi burada yalnız kalan bir insan var. Yalnız kalmış, kendi kabuğuna çekilmiş, kendi dünyasına çekilmiş ama kibirli, ama egolu, ama aynı kahve fincanında gördüğüm gibi yani burada bir yol kesişmesi ve alınacak bir haber var. Dokuzlu zamanlara dikkat edin. Dokuzlu zamanlarda kibirli, küstah, egolu bir insanın, hani böyle ben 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 diyen bir insanın, kendinden çok emin bir insanın şu an yalnızlığa düştüğünü ve e, bir haberle dönüş yapacağını, bir yol kesişmesinin olacağını göreceksiniz. Bir haber ve kibirli bir insanın şu an zor durumu var. Hoşça kalın.